Ben hiçbir zaman baba olamadım ve olamayacağım da.
Yeşilçam'ın ve eski günlerin anılarımızda hiç silinmeyen isimlerinden biriydi Engin İnal. Üniversitede akademisyen, podyumda manken, sinemada oyuncu. İyileri de canlandırdı, kötüleri de. Hatta Türkan Sultan gibi yıldızlarla başrol bile oynadı. doksanlarda dizilerle altın çağını yaşayan Engin İnal'ın bu şöhret yolculuğu çok geçmeden amansız bir hastalıkla noktalandı. Çok mücadele etti ancak zamanı tükenmişti. İhsan Engin Büyükinal bin dokuz yüz kırk ikide İstanbul'da doğdu. Galatasaray Lisesi'ni bitirdi. İstanbul Üniversitesi'nde Fransız Edebiyatı bölümünden mezun oldu. Öğretmen olmak istiyordu ama bir yandan da şöhret olma hevesi vardı. Bunun için tek yol bir derginin artist yarışmasına katılmaktı. O da öyle yaptı. bin dokuz yüz altmış dörtte Perde dergisine başvurdu. Sinema ikinci kralı seçildi. Aynı sene Bana Derler Külhanlı filmiyle Yeşilçam'a girdi.
O zamanlarda başka türlü girilmezdi zaten bu camiaya. Ses ve Perde dergileri yılda on tane jön ve aktris çıkartırdı. Ben de sinema ikinci kralı seçilmiştim bin dokuz yüz altmış dört yılında. Ama hiç başrol oynamadığım için başrolümü oynayıp sinemadan çekilirim diye düşünüyordum. Aslında bu yarışmaya girme amacım da bir motosiklet alabilmekti, aldım da.
Engin İnal'ın sinemada kalıcı olmak gibi bir derdi yoktu. Bir motosiklet alacak kadar para kazanmak ve bir filmde başrol oynamak istiyordu. Ancak sinemanın büyüsü onu çoktan ele geçirmişti. Birkaç yılda ona yakın filmde yan karakterlerde oynadı. Beklediği başrol teklifi bin dokuz yüz altmış altıda geldi. Türkan Şoray ile birlikte Meyhanenin Gülü filminde kamera karşısına geçti.
Sonra bin dokuz yüz altmış altıda Meyhanenin Gülü filminde Türkan Şoray'la başrol oynadım ve bin dokuz yüz altmış sekizde Kadın İntikamı filmimden sonra sinemayı bin dokuz yüz seksen beşe kadar bıraktım.
Başrol oynamasına rağmen beklenen çıkışı yapamadı Engin İnal. İki sene daha çok sayıda yapımda oynadı. bin dokuz yüz altmış sekizde Kadın İntikamı filminden sonra Yeşilçam'da pek görülmeyen bir olaya imza attı, sinemayı, şöhreti bıraktı.
Hiç olmazsa görülemediğiniz konusunda anlaştık.
Engin İnal, Yeşilçam'da gelecek görmüyordu, bu yüzden öğretmenliği oyunculuğa tercih etti. Galatasaray Lisesi'nde Fransızca hocalığı yapmaya başladı. bin dokuz yüz altmış dokuzda şair Gülseli İnal'la evlendi. bin dokuz yüz yetmiş ikide kızları Aslı, bin dokuz yüz yetmiş altıda Beliz dünyaya geldi. Yabancı Diller Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak da görev yapan Engin İnal, oyunculuk yapmadığı senelerde elliye yakın kitap ve ansiklopedi çevirdi. O günlerde Vitali Hakko'dan mankenlik teklifi aldı. İlk zamanlar sıcak bakmadı ancak çocukları büyütmek için para gerekiyordu. Eşiyle üç yıl boyunca podyumlarda boy gösterdi.
Sinema artık Engin İnal için mazide kalan tatlı bir anıydı. Ta ki bin dokuz yüz seksen beşe kadar. Arkadaşı yönetmen Feyzi Tuna'nın ısrarı üzerine Türkan Şoray ve Cihan Ünal'la Bir Kadın Bir Hayat filminde oynadı. O yapımla da Antalya'da en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü kazanınca işin rengi değişti, teklifler peş peşe geldi. O da bu durumun şaşkınlığını yaşıyordu. Ben her seferinde sinemayı bırakmak isterken kendimi onun içinde buldum diyordu. Engin İnal Yeşilçam'ı bıraktı ancak sinema onu bırakmıyordu. Uzun bir aradan sonra yeniden filmlerde oynamaya başladı. Genellikle polis müdürü, zengin aile babası gibi rollerdeydi. bin dokuz yüz seksen dokuzda Türk-İsveç ortak yapımı İstanbul adlı filmde de ona bir rol ayrılmıştı. Kuyucaklı Yusuf'ta Hilmi Bey'i, Fazilet'te Selim'i, Çizme'de aynı adlı karakteri, Sürgün'de ilkokul müdürünü, Cumhuriyet filminde Adnan Adıvar'ı canlandırdı. Engin İnal, kentli, Avrupa'yı görünümü nedeniyle son dönemlerde Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde yapılan yanlışları anlatan, köylüye, halka üstten bakan yöneticileri beyaz perdeye aktaran yapımların vazgeçilmez oyuncusu oldu.
Peygamberlere inanıyor musun? Boyuna inandırmaya çalıştığın bir oluşa asıl sen inanıyor musun?
Yeşilçam'ın cenazesinin kalktığı doksanlarda Engin İnal, özel televizyon kanallarının sayesinde çoğalan dizilerin gözde ismiydi. Neredeyse o dönem her dizide ona göre bir rol vardı. Kaygısızlar, Soğuk Geceler, Kurtuluş, Hesabım Bitmedi, Sıcak Saatler, Yılan Hikayesi onlardan sadece birkaçıydı. Hatta yedi dizinin senaryosuna da katkı yaptı. Onlar arasında bir döneme damgasını vuran Emrah'ın bin dokuz yüz doksan üç tarihli Yasak Sokaklar yapımı da vardı. Engin İnal aynı dizide Komiser Ekrem'i canlandırdı.
Bunu benim mıntıkamda yapmanıza asla izin vermeyeceğim.
bin dokuz yüz doksan birde yirmi beş yıllık evliliğini bitirdi. Bir röportajında nedenini fikir anlaşmazlığı olarak açıkladı. Kızı Beliz İnal da yıllar sonra onun gibi tanınan bir oyuncu oldu. doksanlar Engin İnal'ın olgunluk dönemleriydi. Senarist ve oyuncu olarak sinemadan ziyade televizyon ekranında devamlı evlerimize konuk olan bir oyuncuydu.
Eşim ve ben çocukları çok sevdiğimiz halde Tanrı bize çocuk vermedi.
Engin İnal, dostlarının anlatımına göre o ciddi, karizmatik beyefendi duruşunun ardında yaramaz bir çocuk saklıyordu. Sürekli güler ve etrafındaki insanları esprileriyle neşelendirirdi. Ancak güzel ve mutlu günler sonsuza dek süremezdi. Engin İnal için de iki binlerde zor günler başladı. iki bin ikide rahatsızlandı. Kaldırıldığı hastanede prostat kanserine yakalandığını öğrendi. Devamlı spor yapan, kendine iyi bakan biri olmasına rağmen o amansız hastalık Engin İnal'ı da bulmuştu. Hastalığa teşhis konulmasının ardından hemen tedaviye başlandı. O süreçte en büyük destekçisi iki kızıydı.
Kızlarım olmasa rahatsızlığımı yenemezdim. Onlar bana bir erkek evlattan daha yakınlar ve yanımdalar. Benim her şeyimle onlar ilgilendi. Şanslı bir babayım. Şimdi de sürekli müşahede altındayım. Bunun tam iyileştim durumu yok ne yazık ki. Zaman zaman nüksedebiliyor. Fakat o ciddi devreyi kızlarım ve işim sayesinde atlattım. Çekimler olmasaydı ve çalışmasaydım bu morali de yakalayamazdım.
Tedavinin ardından hastalık geriledi. Mecidiyeköy'deki evinde iki kızıyla yaşayan Engin İnal yeniden setlere döndü. iki bin üçte Umutların Ötesi ve Serseri dizisinde oynadı. Hatta aynı dizide kızı Beliz İnal da yer aldı. Hastalıkla mücadelesi iki yıl sürdü. iki bin dörtte yeniden rahatsızlandı. Kaldırıldığı Ok Meydanı Hastanesi'nde yirmi Haziran iki bin dörtte altmış iki yaşında hayata veda etti. İnsanoğlu için her yolun sonu mutlaka ölüme çıkıyordu. Bazıları erken, bazıları geç veda ediyordu. Engin İnal için Şişli Camisi'nde cenaze töreni düzenlendi. Usta oyuncu kılınan namazın ardından Feriköy Mezarlığı'nda toprağa verildi. Engin İnal bir motosiklet parası kazanmak için girdiği Yeşilçam'da sinemayı bırakmak istemesine rağmen kalıcı oldu. Akademisyenlik yaptı, kitaplar çevirdi, manken oldu, oyunculuk yaptı. Bazen kötüleri canlandırsa da genellikle iyi adam rolleriyle hafızalara kazındı. Daha yaşayacak çok şey, görecek nice doğan güneşler vardı ancak yakalandığı hastalık buna izin vermedi. altmış iki yaşında hayata veda etse de yer aldığı filmler onu hatıralarımızda yaşatmaya devam ediyor. Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.